Merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Zeus efsanesinin Zeus TT 2023 10 programlı. Cihazımız 6 antenli çift mineral kalibrasyonlu. Cihazımıza bir güncelleme geldi. Güncelleme şeyinde antenlerimiz, job antenimiz iki tanesi değişti tabi. Yani 2024 versiyonlu şu şekilde turuncu antenlerimiz geldi. Cihaz derinliği arttı. Sondaj çalışmasında da zaten 300 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Mükemmel bir cihaz. Yaklaşık 3-4 seneden beri cihazın satışını yapıyoruz. Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Efsane bir cihazdır. Profesyoneldir. Derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Bu ürünü hedefdedektor.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitli veyahut da PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ve arkadaşlar Tayvan malı pointerimiz de geldi. 5 ile 10 santim derinliğe iniyor. Mükemmel bir derinlik. Yani bu ürünü de normal kombinasyon yapabilirsiniz. Hedefdedektor.com'dan da satın alabilirsiniz. PTT kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu 2 sene servis garantili. Şimdi yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 212 245 44 84 0545 245 44 84 Taner Taşkın ben. Arazi kısa test çalışması yapacağız. Bakın arkadaşlar, arazi kısa test çalışması. Yani cihazı zaten kendini ispatlamış bir cihaz. Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan mükemmel bir cihazdır. Yani bizi hiçbir şekilde müşterilerimize utandırmadı. O yüzden gönül rahatlığıyla satışını yapabiliyoruz. 3 tane düğmesi var. On off düğmesinden açıyoruz. Programdan altını seçiyoruz. Cihaz sadece altına duyarlıdır. Şimdi arazi kısa test çalışmamızda altınımız, gümüşümüz. Uzaklaştım, mesafeyi açtım. Cihaz stabil bir şekilde bakın ne yere ne yukarı şu şekilde tuttuğumuz zaman taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Yönünü verdiği zaman da o yönde yürüyoruz. Bakın arkadaşlar, yürüdükçe ben normal cihaz geçtim diyor. Yani üzerinde geldiğinde stabil bir şekilde sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Dönüş yapıyor. Şimdi altında stabil dönüşünü yaptı. Gümüş konumunu alalım. Gümüşü aldık. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzunda zaten A'dan Z'ye yazıyor.
Yine aynı şekilde taramamızı yapıyoruz. Bakın arkadaş, direkt altın konumunu es geçti. Gümüş yönünde üzerine geldiğinde sağdan sola soldan sağa fark etmiyor, dönüyor. Şimdi arkadaşlar bazı abilerimiz soruyor da bunu niye gömmüyorsunuz falan diye. O da normal açıkta nasıl dönüyorsa toprak kapalıyken daha bir oksilasyon söz konusu olduğu için daha profesyonel bir şekilde yönünü verir, üzerine geldiğinde döner. Derinlik tespitini anlatayım. Antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metre. Dönmüyorsa en son boğum 10 metredir. Bakın arkadaşlar, cihaz şu şekilde helikopter gibi böyle dönüyorsa cihazı ya siz kullanamıyorsunuz ya da orada bir sıkıntı vardır. O yüzden bu şekilde cihaz dönmez helikopter gibi. Cihazın bir teknik özelliği vardır. Cihaz stabil bir şekilde bu şekilde döner. Böyle pervane gibi şeyle dönüyorsa sıkıntı, kullanamıyorsunuz demektir. Şimdi arazi kısa test çalışmasında normal suyla sondaj abilerim için de 300 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Yani bir arazi düşünün. 100 metreye getirdik. Cihaz taramasını yaptı. Arka tarafı gösterdi. Dönüyorsunuz, sağdan soldan tutuyorsunuz sizi. Tam üzerine geldiğinde 100 metrede ayarladığınızda cihaz hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su 100 metrede. Dönmüyorsa 200'e getiriyoruz. 200'de hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su 200 metre. Sondaj için söylüyorum ben. Bir arkadaşlar yeni Tayvan malı metal dedektörümüz geldi. Bu üründe hedefdedektor.com sitemizde kredi kartını 4 taksitli veyahut da PTT ile göndeririz. Kutunun içine bakarsınız, parasını verip alırsınız. Bakın arkadaşlar, 6 tane kalem pille çalışır. Türkçe kullanma kılavuzu mevcut. Düğmelerin normal özellikleri. Şimdi arazi test çalışmasında bakın. Herkes diyor otoboka ötüyor diye. Cihaz normal standart stabil bir şekilde taramasını yapıyor. Bir metal varsa bakın burada bir şey var, ötüyor. Yankı gel oğlum. Şurayı kaz bakayım. Kaç bakayım oğlum. Bırak yere. Al bakayım.
Bronz. Yani arazide bulduğu normal şu an bronz bir para. Yani bununla normal tek tek şeyine baktığımız zaman biraz tek parada 5-10 santim, bilemediniz yani 15 santime kadar objenin büyüklüğüne göre 1-1,5 metreden rahatlıkla sinyal alabiliyor. Yani bu ürünü de hedefdedektor.com sitemizden veyahut da kredi kartını mail order'lı yapıyoruz. 4'e bölerim ve ne var? PTT ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. 3 tane cihaz. Bir kombinasyon yapabilirsiniz. Yani çok paraları vermenize gerek yok. Telefonlarımız 0212 245 44 84 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. Alo diyebilirsiniz. Yani bunu ürünleri PTT ile göndeririz. Kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Veyahut da kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitle alabilirsiniz. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü satana kadar abicim abicim sattıktan sonra herhangi bir teknik servis, teknik açılım falan hiçbir şekilde bulamazsınız. Yaz aylarında çıkarlar, kış aylarında kaybolurlar. Hedef Dedektör 45 senelik yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. İyi günler diliyoruz.